Herkese merhaba arkadaşlar. Daha önceki videomuzda amortisörlerimizi değiştirmiştik. Şimdi direksiyon mafsalını değiştireceğiz. Neden diye sorarsanız direksiyonumuzda boşluk var. Yani bakın şöyle hatta göstereyim. Bakın direksiyonu şu anda sallıyorum. Oynama yok. Bu oynamamasının sebebi de mafsalda boşluk olması. Mafsalımızı aldık. Mafsalımızı aldık. İlk olarak direksiyon yükseklik alçaklık ayarını ayarlayan bunu söküyoruz. Bunu söktükten sonra yıldız tornavidayla bakın şurada bir yer var. Bu arada daha önceki videolarımda söylemiştim. Burayı daha önce iki defa bir hırsız girme olayı oldu bu arabaya. Şuraları falan kırmışlardı. Hep şu göstergeleri falan, hep teybi falan, orijinal teybini işte almaya falan çalışmışlardı. Tabii biz onların hepsini söktük. Orijinal teybini muhafaza ediyoruz. Şimdi burada ve şurada iki tane vida var. Evet, şimdi direksiyonun altını söktük. Şurada kabloları var. Bu arada burayı da nasıl kırmışlarsa bayağı bir zorlamışlar. Hatta burada bayağı bir kırıklar çıktı arkadaşlar. O şeyde bayağı burayı bir zorlamışlar. Biz şurada fark etmedik. Şimdi sökünce ortaya çıkıyor. Şuradan kırıklar falan var. Büyük ihtimal bunu da değiştirebiliriz kolları. Arkadaşlar yeri burası. Şu anda ben gevşettim orayı. Şimdi burayı gevşettikten sonra biraz daha gevşeteceğiz. Bir boşluğunu alacağız. Ondan sonra direksiyonu sert bir şekilde yukarı çekeceğiz. Bakın Anahtarın olduğu şimdi çıktı. Orası. Arkadaşlar şimdi motor içindeki yeri gevşettik. Burayı gevşeteceğiz. Tek elle olmuyor. Burası da 13. Yine buraya da çift taraflı yapacağız büyük ihtimal. Bir buradan bir buradan 13 sokup öyle çıkartacağız. Yeri burası. Şimdi burayı da gevşeteceğiz. Sonra çıkartacağız. Arkadaşlar şimdi her şeyi gevşettik. Kutu içindeki. Yalnız bu arada tamamen sökün somunlarını. Hatta yeni mafsalda göstereyim. Bakın birisi yukarıda birisi aşağıdadır. Bu iki mafsalın da somunlarını, cıvatalarını tamamen yerinden çıkartın ki rahat bir şekilde şey yapıp çekeceksiniz. Evet, şimdi bakın tamamen direksiyon, mafsal, milimiz her şeyin boşta. Bakın şu anda bakın direksiyonumuz boşa dönüyor. Alttaki mafsalımızın yerden çıktı. Yine ben bir eldivenimi giyeyim. İçeride. Evet, boşalttık. Şimdi buradan itiyoruz. Bakın şurada yeri var. Evet, geçti. Şimdi arka taraftan çekelim. Evet. Şöyle aşağı insin. Evet arkadaşlar, bu da aracın üzerindeki eski mafsalımız. Şimdi iki mafsalı yan yana koydum ki daha rahat gözüksün diye. Bakın şimdi bu eski mafsal sallanıyor. Bu da yeni mafsal. Bakın hiç oynama yok. Yani işte bakın yine aynı şekilde. Yani bu işte bir sebebi de bu. Yani farklı farklı sebepleri var. Bir sebebi de mafsaldaki boşluktan. Yani az önce de gösterdim zaten videonun başında, direksiyon salladığım zaman tekerlerde oynama olmuyordu. İşte bu sebeplerinden bir tanesi. Şimdi orijinal. Bakın bu da orijinalmiş. Hatta ilk defa söküldü. Tabii ilk defa söküldü. Fabrikanın taktığıymış bu. Yine fabrikanın montaj malını bulduk. Yerine takıyoruz. Arkadaşlar şimdi milimiz biliyorsunuz boşta. Sökmüşken de buralara bir gres çektim. Gres uygulaması yaptım. Bu milin içinde rulmanlar var bu arada. Bir kafa kısmında, bir de bunun alt kısmında, uç kısmında iki tane rulman vardır. Bu mil bu rulmanın içinde döner. Oraları da gresledim. Size demiştim direksiyon koyacağım diye. Yine Orijinal olarak direksiyon kolumuz da geldi. Bunda dediğim gibi değiştirme sebebim daha önce bu arabayı hırsız girdi. İki defa hırsız girdi arkadaşlar. Bir tanesinde de artık düz kontak yapmaya mı çalışmış, ne yapmışsa hep buralarda falan kırıklar çıktı. Kolun da içinden kırıklar meydana gelmiş. Onun için bunu da değiştireceğim. Bunu da bu şekilde şöyle yerine takıyoruz. Evet. Bu arada soranlar olursa arkadaşlar bunların bakın şuralarda yerleri vardır. Burada da yeri var. Şurada bir çentiği var. Bu hani nasıl oturtturum diye şey yapacaksanız şurada çentiğine girdiği zaman zaten otomatikman kendi şeyini ayarlıyor. Şimdi kablolarını takacağız bunların. Bunları karıştırmazsanız zaten evet. Kolumuzu taktık. Yalnız kontak var da. Kontağı takacağız. Bunu sıkacağız. Bu arada bunu sıkacağız. O da 8 lokmadır. Onun da buradan şöyle yapalım. Bunu da sıkımın işlemini yaptık. Şimdi arkadaşlar mafsalımızı takacağız. Mafsalımızı yine motor tarafından buraya takacağız. Burası üst kısmı. Burası da kutuya giren kısmı. Bunu da takalım.
Evet arkadaşlar, son sıkımlarını da yaptık. Şu anda mafsalımız takılmış vaziyette. Buranın işlemi tamamdır. Evet, kontağımızı da taktık. Yine kontak saplamaları da 13 anahtarla. Anahtarımızla da bir deneyelim. Evet. Evet. Farlarımız da çalışıyor. Sinyalimiz çalışıyor. Tamamdır arkadaşlar. Burası tamam. Kontağım. Evet, göstergemizi taktık. Kontağımızı taktık. Kontağımız aktif halde çalışıyor. Yine şöyle bakın. Ama anahtarı çekmemiz lazım. Kilidimiz aktif. Kilidimiz de çalışıyor. Şimdi 24 olması lazım. Yanlış. Evet, 24 anahtarla bakın taktık. Şimdi sıkma işlemini gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar işlemimiz bitti. Ben tabii videoyu çekiyordum ama kameranın şarjı bitmiş. Yine aynı şekilde bu bayağı değişti direksiyon. Aynı şekilde söktüğüm gibi taktım. Buradaki vidaları taktım kapağının. En son direksiyonumuzun 24 anahtarı 24 lokmayla sıkımını yaptık. Kornamızı taktık. Kontrollerimizi yaptık. Son sıkımlarımızı yaptıktan sonra işlemimiz bitti. Göstergemizde bakın yine biraz daha aydınlık olmasına rağmen bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, işte son kontrollerimizi de yaptık. İşlemimiz burada sonlandı. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.